Şimdi duyacakların herhangi bir hikayeden ibaret değil. Tamamen Joe Dispenza'nın içeriklerinden yararlanarak hazırlanmıştır. Merhaba, ben Joe Dispenza. Bu bilgiler bilimsel olarak belgelenmiş ve gerçekliği kanıtlanmış bir deneyimdir ve bu deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Derin bir meditasyon sırasında olağanüstü bir şey yaşadım. Sadece yeni bir geleceği hayal etmedim. Onu bedenimde hissettim, onu yaşadım. Henüz var olmayan bir gerçekliğe uyumlandığımı hissettim. O gerçeklik dış dünyada henüz görünür olmasa da içimde zaten hakikatti. O deneyimden döndüğümde artık eskisi gibi değildim. Yıllarca bedenin zihni takip ettiğini anlattım insanlara ama o gün bunu her hücremde hissettim. Çünkü yükseltilmiş bir duyguyu, şükran, sevgi, olasılık hissini gerçekten deneyimlediğimizde beynimiz bunun şu andan mı yoksa gelecekten mi geldiğini ayırt edemez. Sadece kendini yeniye göre yeniden yapılandırır. Biyoloji, hayal gücünün yoğunluğuyla gerçek arasındaki farkı bilmez. Eğer beden gelecek çoktan yaşanmış gibi hissetmeye başlarsa, o gelecek daha gelmeden önce değişim başlar. İşte o anda artık zihinsel olarak değil, tüm varlığımla anladım ki gerçek yaratım, geçmişin hatıralarıyla yaşamayı bıraktığımızda ve geleceğin vizyonuyla yaşamaya başladığımızda gerçekleşir. O gün çevremin değişmesini beklemedim farklı hissetmek için. Ben değişimin ta kendisi oldum, çevrem değişmeden önce. İşte bu büyük sırrın ta kendisi. Eğer koşulsuzca dışarıdan bir kanıta ihtiyaç duymadan bir şeyi şu anda gerçekmiş gibi hissedebiliyorsan, bedenine duygusal olarak o gelecekte yaşamanın nasıl olacağını öğretiyorsun demektir. Ve işte bu doğaüstü olmaktır. Çünkü bedenin ve zihnin o yeni kaderle tam uyum içinde titreştiği anda o kader sana doğru çekilmeye başlar. Artık bir şey olmasını bekleyerek tatmin olmuyorsundur. Öyle bir enerjiyle dolmuşsundur ki, o vizyona öylesine bağlısındır ki, o deneyimin mıknatısı olursun. Ve o zaman evrenden bir şey istemezsin. Onunla birlikte yaratım sürecine girersin. O anda uyumlanmışsındır ve uyum kuantum alanının dilidir. Kalbin açık ve zihninle uyum içindeyken etrafımızdaki görünmez bilgi alanına net, güçlü, elektromanyetik bir sinyal gönderirsin. Ve bu sinyal bir dilek ya da istek değildir. Bu sinyal, bu artık gerçek diyen bir bildiridir. Çünkü evren biz ne istiyoruz diye değil, biz neyiz diye cevap verir.
O gün dış dünyada hiçbir şey değişmemişken ben değiştim. Çünkü ilk kez bedenim öylesine yüksek ve sürekliliği olan bir duygusal frekansta titreşti ki, gelecek gerçekten gelmiş gibi hissetti. Ve bu gerçekleştiğinde her şey yeniden yapılanmaya başlar. Doğru insanlar
Yoluna çıkar, fırsatlar çabasızca belirir. Eş zamanlılıklar çoğalır. Bu bir sihir değildir. Bu uygulamalı bilimdir. Bu nöroplastisite, epigenetik ve kuantum fiziğinin canlı halidir. Biyolojimiz bu yeni bilgiye uyum sağlamaya başlar.
Genetik ifaden değişmeye başlıyor. Artık geçmişe tepki veren biri değilsin. Şimdi kendi kaderini önceden tasarlayan bir varlığa dönüşüyorsun. Çünkü gerçek değişim geçmişte olanlara değil, olasılıklar dünyasına uyumlandığında başlar. Ve işte burada asıl güç ortaya çıkıyor. Dış dünyada hiçbir şeyin değişmesine gerek yok. Başlamak için tek gereken içsel bir karardır. Net bir niyet ve bu niyeti besleyen güçlü bir duygudur ihtiyaç duyduğun şey. Odaklanmış bir zihin ve tutuşmuş bir kalp. Kalıcı dönüşümün formülü budur. Ve eğer bunu her gün tekrar edebilirsen, eğer bu varoluş haline defalarca girebilirsen, artık bir şey yaratmaya çalışmıyorsun demektir. Sen o şeye dönüşüyorsun. Bu haldeyken zorlamaya gerek kalmaz, kontrol etmeye gerek kalmaz. Tek yapman gereken anda kalmaktır. Çünkü geçmişe tutunmadan, geleceği özlemeden, tamamen şimdi de olduğunda en büyük gücüne ulaşırsın. İşte mucizeler o noktada gerçekleşir. Pek çok insan önce dış dünyada bir şeylerin değişmesini bekler. Sonra kendini iyi hissedeceğini düşünür. Oysa insanlığın evrimi dışsal bir neden olmadan da iyi hissedebileceğimizi fark ettiğimiz anda başlar. Ve bu gerçekleştiğinde dış gerçeklik de bu içsel dengeye göre şekillenmeye başlar. Bu deneyimi yaşadıktan sonra bir şey keşfettim. Bu sadece bana ait özel bir olay değildi. Bu belirli kişilere ayrılmış bir ayrıcalık değil. Bu her insanın içinde taşıdığı doğal bir kapasite. Sadece pratik, kararlılık ve tanıdık benliğin ötesine geçme arzusu gerektiriyor. Binlerce insanın bu alana girdiğini kendi gözlerimle gördüm. Tedavi edilemez denilen hastalıkları iyileştirenler oldu. Haftalar içinde tüm yaşamlarını dönüştürenler oldu. Acıdan özgürlüğe geçenler oldu. Çünkü onlar dışsal bir kurtarıcıyı beklemediler. Onlar sebep olmayı öğrendiler, sonuç olmayı değil. İşte bu tıbbın, psikolojinin, eğitimin ve bilincin geleceğidir. Yeni bir varoluş haliyle uyumlanmayı öğrendiğinde kuantum alanında sana yeni bir gerçeklikle yanıt verir. Artık geçmişi tekrarlamıyorsundur. Yepyeni bir hikaye yazıyorsundur.
Ve bu yeni desen her gün tekrarlandığında beden de o geleceği kendi doğal haliymiş gibi yaşamayı öğrenir. Artık değişim için dışsal bir işarete ihtiyaç duymaz. Çünkü yeni bir benlik halini ezberlemiştir. Yepyeni bir ben doğmuştur. Ve işte tam da bunu gelişmiş etkinliklerimizde tekrar tekrar gözlemledik. Bunlar teori değil, inanç değil. Bunlar gerçek, ölçülebilir veriler, gözle görülebilir dönüşümlerdir. Sıradan insanlar, anneler, mühendisler, doktorlar, gençler ve yaşlılar, derin bir meditasyon haline girdiklerinde, dakikalar içinde beynin yalnızca ilham, bilgelik ya da genişletilmiş vizyon durumlarında aktif olan bölümlerini harekete geçirdiklerine şahit olduk. Ve bu da olan şey sadece geleceklerini stres, korku, hayal kırıklığı ve sonra beden dopamin, oksitosin, serotonin gibi nörotransmitterlerle yıkanmaya başlıyor. Bu kimyasallar yeni deneyimi daha da pekiştiriyor ve beden bu hissi tanıdık bulduğunda eski benliğine değil, bu yeni varoluş halini özlem duymaya başlıyor. Ama bu kez olan alışıldık bağımlılık değil. Bu kez kişi genişlemeye, bütünlüğe, özgürlüğe bağımlı hale geliyor. İşte bu bilinçli evrimdir. Bir insan her oturduğunda gözlerini kapatıp henüz fiziksel düzlemde var olmayan bir olasılıkla bağlantı kurduğunda ama onu içinde gerçekmiş gibi hissettiğinde muazzam bir şey sergiliyor. Bu da gösteriyor ki biz biyolojimizin kölesi değiliz, onun mimarlarıyız. Ve beni en çok heyecanlandıran şey şu ki onların beyinlerini, kalplerini, enerji alanlarını ölçtüğümüzde yalnızca uyum değil, bir rezonans, bir düzen, bir zeka görüyoruz. Bu analitik zihinden gelen bir zeka değil, çok daha derin bir yerden kaynaklanan, herkesin ulaşabileceği bir zeka. Ama bunun için yoldan çekilmemiz, eski benlik gibi düşünmeyi bırakıp yeni benlik gibi hissetmeye başlamamız gerekiyor. Çünkü nihayetinde mesele sadece bir hastalığı iyileştirmek ya da dışsal bir durumu gerçekleştirmek değil. Asıl mesele koşullanmaların, travmaların ve kişisel geçmişin ötesindeki gerçek kimliğini hatırlamak. Her şeyin mümkün olduğu o sıfır noktasına geri dönmekle ilgili bu süreç. Ve işte o noktada artık geçmişinin kurbanı olmuyorsun. Geleceğinin bilinçli yaratıcısı oluyorsun. En olağanüstü olan da şu. Artık görmeden inanmam demiyorsun. Artık biliyorsun ki yüreğinin derinliklerinden inanırsan görmeye başlarsın. Ve gördüğünde bu sadece bir tesadüf değildir. Bu evrenin canlı, bilinçli olduğunu ve en otantik titreşimine cevap verdiğinin bir teyididir. Artık arzuladığın gerçeklikten ayrı değilsin.
Onunla bütünleşmişsin. Ve işte o anda zaman doğrusal olmaktan çıkar. Geçmiş, şimdi ve gelecek tek bir anda çöker. Şimdi. O şimdi de artık çaba yoktur. Yalnızca netlik vardır. Artık kaygı yoktur. Yalnızca kesinlik. Artık bir arayış yoktur. Yalnızca varoluş. Ve her gün o alandan yaşamaya başladığında içinde bir şey yerli yerine oturmaya başlar. Daha önce zor gelen kararlar kolayca belirir. Kararsızlıklar çözülür. Duygular incelir, hassaslaşır. Bedenin genişlemiş bir zihnin enstrümanına dönüşür. Kalbinse daha büyük bir bilincin kanalı olur. Ve o zaman anlarsın ki huzur bulmak için hayatının tamamen çözülmesine gerek yok. Çünkü huzur artık dış koşullara bağlı değildir. O içten gelir. Ve o kaynak dışarıda bir yerde değil, senin içindedir. Hep oradaydı. Çevrendeki insanlar bunu fark etmeye başlar. Seni farklı görürler. Daha çok anda, daha açık, daha uyumlu biri olarak ve bu kimseyi ikna etmeye çalıştığın için değil. Çünkü sen artık yeni benliğinde yaşamayı seçtiğinde nelerin mümkün olduğunu gösteren, yaşayan bir örneğe dönüşmüşsündür. Böylece farkında bile olmadan başkalarına da izin vermiş olursun. Sessiz bir ilhama, başka bir gerçekliğin mümkün olduğuna dair canlı bir kanıta dönüşürsün. İşte dünyayı değiştiren de budur. Ne büyük konuşmalar, ne teoriler. Dünyayı değiştiren şey, kendi gerçeğini bedenleyen insanlardır. Öğrettiklerini yaşayan, merkezlerinden yayılan bir frekansla çevrelerini yükselten, düzenleyen ve dönüştüren bireylerdir. Çünkü bir tek insan bile kendi varoluş halini değiştirdiğinde tüm enerji alanını etkiler ve o alan diğer herkese dokunur. Biz sandığımızdan çok daha güçlü varlıklarız. Bu güç yaptıklarımızdan değil, olmayı seçtiğimiz şeylerden gelir. Eğer her birimiz her gün sadece birkaç dakikalığına bile olsa daha büyük bir vizyonla, yüksek bir duyguyla ve bize layık bir gelecekle uyumlanmayı seçersek, dünya bambaşka bir yer olmaya başlar. Korkudan ya da tepkiden değil, bilinçli yaratımdan doğan bir değişim olur bu. Ve belki de işte o zaman gerçekten anlarız. Hayattaki asıl amacımız daha fazlasına sahip olmak, daha fazlasını başarmak ya da biriktirmek değil. Asıl amacımız hatırlamaktır. İlahi özümüzü insani biçimde deneyimlemek üzere geldiğimizi hatırlamak. Her birimizin içinde henüz açığa çıkmamış bir potansiyel olduğunu ve bunun için en doğru zamanın tam da şu an olduğunu hatırlamak. Çünkü artık sadece olasılıkları hayal etmekle ilgili değil bu yolculuk. Artık o olasılığı bedenlemekle ilgili. Ve sen o olasılığı bedenlediğinde içinde bir şey yeniden şekillenir. Artık savunmaya geçen, sınırlanan, geçmişe tepki veren eski benlikle yaşamazsın.
Artık gözlemleyen, seçen ve yaratan yeni bir varoluş halinden yaşarsın. Ve bu halde geçmişte sorun olarak adlandırdığın her deneyim, kim olmak istediğini yeniden onaylama fırsatına dönüşür. Çünkü artık çevren seni şekillendirmez. Sen içinden başlayarak çevreni şekillendirmeye başlarsın. Düşüncelerinin artık gördüklerinin bir yansıması değil, henüz tezahür etmemiş olanın sebebi olduğunu fark edersin. Bedenin geçmişin arşivlerinden çıkıp yeni frekansları bedenleyen ince ayarlı bir araca dönüşür. Ve kalbin, o güçlü elektromanyetik merkez, en güvenilir pusulan olur. Artık sadece mantıkla yön bulmazsın. Bilgelikle, sezgiyle, tam farkındalıkla yol alırsın. İşte gerçek simya burada başlar. Varlığın simyası. Bunun için şöhrete, ünvanlara ya da dış onaya ihtiyacın yok. Doğru yolda olduğunu bilirsin çünkü bunu hissedersin. Hayatın bir akışa girdiğini görürsün. Senkronizitenin artık evrenin sana yanıt verme biçimi olduğunu fark edersin. Kendi gözlerimle gördüm. Daha önce kırılmış, umutsuz, acılı hikayelere sıkışmış insanlar. Meditasyonun ortasında uyanıyor, ağlamaya başlıyorlar. Ama bu bir üzüntü değil, bu bir şükran gözyaşı. Çünkü ilk kez kendi içlerinde evde hissettiklerini fark ediyorlar. Artık kaçmaları gerekmiyor. Savaşmaları da. Sadece teslim olmaları, içlerinde var olan o güce bırakmaları yeterli. Ve işte o zaman gerçek mucize gerçekleşiyor. Zihin susuyor. Kalp genişliyor ve enerji alanı yanıt veriyor. Tesadüfen değil, kusursuz bir hassasiyetle. Çünkü evren şansa göre çalışmaz. O, yasalara göre işler. Ve sen bu yasalara uyumlandığında onlar da seni takip eder. Tutarlılığın başladığı yer işte tam da burasıdır. Ve şimdi sana deneyimimden, bilimden ve kalbimden gelen en güçlü kapanış cümlesini sunuyorum. Sen hayatının sonucu değilsin. Sen onun sebebisin. Burada geçmişini tekrarlamak için değil, geleceğini yeniden tasarlamak için varsın. Ve bu geleceğe dilemekle değil, onu bedenlemekle ulaşacaksın. Bu kör bir inanç meselesi değil. Bu içinde öyle güçlü bir içsel kesinlik yaratmakla ilgili ki, evrenin başka bir seçeneği kalmasın o frekansa uymaktan başka. Bugün, şu anda, burada bu kararı alabilirsin. Yarın değil, dış koşullar değiştiğinde değil. Şimdi gözlerini kapatabilir, kendinin daha yüce bir versiyonuyla bağlantıya geçebilir ve onu öyle yoğun hissedebilirsin ki bedenin artık bunun zaten yaşanmakta olduğuna ikna olur. Ve işte o zaman iç dünyan o ihtimalle tam uyumlandığında artık hayallerinin peşinden koşmana gerek kalmaz.
Sen o hayal olursun ve evren itaatkar ve kusursuz bir kesinlikle geri kalan her şeyi halleder. Eğer bu mesaj seninle bağ kurduysa yorumlara değişime açığım yaz. Böylece yaşamını dönüştürmeye hazır olduğunu bileceğim. Şimdi hemen abone ol. Birlikte bu şifa ve genişleme yolculuğunu keşfetmeye devam edelim. Ve eğer çağrıyı hissediyorsan, üyelik alarak özel içeriklere, rehberli meditasyonlara ve her gün frekansını yükseltecek derin araçlara erişebilirsin. Böylece bir topluluk olarak bağlantı kurar, bu yolculukta birlikte büyürüz. Çok yakında katıl butonuna özel ders içerikleri yükleyeceğiz. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek